Arkadaşlar, bir kesin çıkar programımıza, dersimize hoş geldiniz. Başlamadan evvel sizden bir ricam var. Bugün işleyeceğimiz fermentasyon, oksijenli ve oksijensiz solunumla ilgili daha evvel yayınladığım 4 video dersten herhangi birini izlemediyseniz çocuklar bu programı terk edin. O dersleri tekrarlayın. Bu program burada bir yere gitmiyor. Sizi bekliyor. Sonrasında tekrar buluşmak üzere. Birinci sorumuzdayız. Kesin çıkar dediğimiz birinci sorumuzdayız. Hücre solunumu sırasında organik besin monomerleri yıkılmakta ve besinlerin bağlarındaki enerji serbest kalmaktadır. Bu enerjinin hücrelere zarar vermesi söz konusudur. Doğrudur, risklidir besinler parçalanırken çıkan enerji. Hatta 1 mol glikozun yıkımından 686 bin kalorilik bir enerjinin çıktığından da bahsetmişti öğretmenim. Verilen olaylardan hangileri sayesinde besinlerin yıkımı sırasında açığa çıkan enerjinin hücrelere zarar vermesi engellenmektedir? 1. Fosfat moleküllerinin ADP'ye bağlanması. Özetle ATP sentezi çocuklar ki bu temel nedendir. Cevabında 1 olmalı. 2. Besinlerin kademe kademe yıkılması. Hatırlayın çocuklar, besinler bir anda parçalansaydı, yıkılsaydı içlerindeki enerji bir anda serbest kalır, kontrol dışına çıkar, denetimsiz kalır ve canlıya zarar verir. Onun için fermentasyon gibi, oksijensiz ve oksijenli solunum gibi enerji dönüştürme reaksiyonları kademelendirilmiştir. Temel amaç yüksek enerjinin denetim altına alınması ve canlıya zarar vermemesi. Böylece cevabında 1 ile birlikte 2 de olmalı. Aktif taşıma, 3'ü okuyorum. Aktif taşıma ve benzeri enerji isteyen olaylarda doğrudan kullanılması. Hayır arkadaşlar, besinlerin yıkılmasıyla açığa çıkan enerji hücresel reaksiyonlarda doğrudan kullanılmaz. Dolayısıyla doğru cevabımızın 1 ve 2 olması gerekiyor. Kesin çıkar dediğimiz sorularımızdan ikincisindeyiz arkadaşlar. Canlılar fermentasyon, oksijensiz solunum ve oksijenli solunum yaparak besin monomerlerinin yıkımı sırasında ATP üretiyor. Doğru. Bu enerji aktif taşıma gibi, dehidrasyon sentezi gibi, hareket gibi hücre olaylarında kullanılmaktaymış. Doğru. Hangisi tüm canlılar düşünüldüğünde ATP üretimi için görev yapan enzimlerin bulunduğu hücresel yapılardan birisi değildir? Biraz uzun bir cümle ama özetleyeyim çocuklar. Açıkçası bu soru size neyi soruyor biliyor musunuz? ATP çeşitli hücrelerin neresinde üretilir, neresinde üretilmez? Hücre zarı.
Şimdiye kadar hücre zarında ATP üretiminden bahsetmedi öğretmenim ama hücre zarının ATP tükettiğinden bahsetti. Aktif taşımada mesela. Geçiyorum. Sitoplazma sıvısı, evet glikoliz çocuklar. Sitoplazma sıvısında gerçekleşir. Dolayısıyla bu bir yerdir, değildir'i arıyoruz. Olumsuz bir soru. Çekirdek sıvısı, kafam karıştı, devam ediyorum. Çocuklar çok iyi bildiğim bir şey var. Mitokondrinin kristası ETS enzimlerinin bulunduğu ve orada oksidatif fosforilasyonla, kemiozmozla ATP üretmiştik hatırlayın. Yine mitokondrinin matrixinde Krebs çemberi reaksiyonları vardı. Krebs çemberinde de ATP üretiliyor. Kala kala hangisine kaldık? Hücre zarı mı, çekirdek sıvısı mı çocuklar? Ben size soruyorum. Sizin fikriniz ne? Tereddüte düştünüz. Ama gene de soruyu iki şıkka düşürdük çocuklar. Hatırlıyor musunuz öğretmenimiz? Prokaryot organizmalarda mitokondri yoktur. Ama oksijenli solunum yapabilenler var. Oksijensiz solunum yapanlar var. Çocuklar oksijenli ve oksijensiz solunumda da ETS enzimleri var ve ETS enzimleri kemiozmoz yapabilmek için bir zar kullanmak zorunda. Ve mitokondrisi olmayan bu organizmalar için o ETS enzimleri nereye yerleşmek zorunda? Hücre zarına çocuklar. Hatta mezozom kelimesini duymuştunuz. Bu durumda prokaryot organizmaların hücre zarlarında da ATP yapımından sorumlu enzimler bulunabiliyor. Bu durumda doğru cevabımızın çekirdek sıvısı olması gerekiyor. Çocuklar, kesin çıkar dediğimiz üçüncü sorumuzdayız. Bakın burada bir tablo var. Bu tabloda fermentasyon ve oksijenli solunum reaksiyonları özetlenmiş. Glikozdan başlayıp L ile bitirdiğiniz takdirde oksijenli solunum, M ile bitirdiğiniz M yolunu takip ederseniz laktik asit fermentasyonu, N yolunu takip ederseniz etil alkol fermentasyonu. Soru cümlemize dönüyorum. Bu olaylarla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru olur? Tamam, düşüneceğiz demek ki. M'yi gerçekleştiren bir hücre L'yi gerçekleştiremez. M'ne laktik asit fermentasyonu, L'ne oksijenli solunum. Çocuklar, bu doğru değildir. Niye? Şu anda sizin hücreleriniz, çizgili kas hücrelerinizden bahsediyorum. Spor yaptığınız sürece, oksijen yettiği sürece oksijenli solunum kullanır. Ama aynı zamanda oksijen yetersizliğinde laktik asit fermentasyonu da devreye girer. Bundan dolayı doğru değil. B aşamasını geçiyorum, sayılarla pek aram iyi değil. C şıkkına bakıyorum. L olayını tüm canlılar, MN olayını bazı canlılar gerçekleştiriyor. Hayır çocuklar. L olayını yani oksijenli solunumu tüm canlılar gerçekleştirmez. Çünkü anaerob canlılar var. Onlar oksijenle pek barışık değiller. D aşamasına bakıyorum. L olayı yıkım, MN olayları yapımdır. Hayır çocuklar. Bu olayların üçü de yıkımdır. LMN olayları prokaryotlarda sitoplazmada, ökaryotlarda mitokondride. Hayır çocuklar.
Fermentasyon reaksiyonlarının hiçbir adımı mitokondrinin içinde gerçekleşmez. Kala kala neye kaldık? B aşamasına tekrar bakalım. Başlangıçta tüketilen ATP sayısı çocuklar glikozla başlayan reaksiyonda 2 mol ATP ile aktifleşme sağlamıştık. Bu glikoz oksijenli solunumda da kullanılırsa 2 mol ATP ile aktive edilir. Fermentasyonlarda da 2 eşittir 2 eşittir 2 eşitmiş 2 doğru cevabımızı yakalamış olduk. Dördüncü sorudayız. Biyoloji öğretmeni yani ben öğrencilerine ödev vermiş. Bak glikolizle ilgili bildiklerinizi bir kağıda yazın demiş ve arkadaşlarınız da yazmış. Soru cümlemizi okuyalım. Kaç tanesi glikolizle ilgili doğru cümle kullanmıştır, kurmuştur? Bakalım Büşra ne demiş? Glikozun iki piruvik asite yıkılmasıdır. Zaten çocuklar bu glikolizin tanımıdır. Zehra ne demiş? Sadece oksijensiz şartlarda gerçekleşiyor. Hayır çocuklar, glikoliz oksijenli, oksijensiz her şartta gerçekleşiyor. Dolayısıyla yanlış. Berkay, NAD önce indirgenir, sonra yükseltgenir. Çocuklar NAD indirgenir, sadece indirgenir. NAD'ın yükseltgenmesi glikolizden yani piruvik asitten sonraki evrelerdedir. Öyleyse bu arkadaşımız da yanlış demiş. Selin ne demiş? ATP önce tüketilir, doğru. Tepkimenin başlayabilmesi için sonra üretilir, evet. 2 ATP önce tüketiliyor, 4 ATP üretiliyor. Dolayısıyla net 2 demiştik. Bir doğru daha bulduk bakın. Alptekin ne demiş bakalım? Prokaryot hücrelerde sitoplazmada, tamam. Ökaryot hücrelerde mitokondride. Hayır çocuklar, istisnasız dünyada yaşayan bütün canlılarda nerede gerçekleşiyor? Nerede? Sitoplazmada. Bu durumda doğru cevabımız doğrular arandığına göre evet doğrumuzu da yakaladık çocuklar. Geldik 5. soruya. Yine fermentasyon, oksijensiz solunum ve oksijenli solunum reaksiyonlarının tamamında bakın ortaklıkla ilgili bir soru bu. NAD görev alıyormuş. Doğru. NAD. Verilen reaksiyonların üçünde görev yapan NAD düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi ortak değildir? NAD'la ilgili ortak olmayan bir özelliği sorguluyor soru. Bu reaksiyonların tamamında önce indirgenir, sonra yükseltgenir. Doğru çocuklar. Önce besinden elektron alır, hidrojen alır, indirgenir. Daha sonra bu hidrojenleri, elektronları verir, yükseltgenir. Bursa'ya bakıyorum. Yapısında B vitamini var. Evet, bu bir koenzimdir çocuklar. Şu N harfinin nereden geldiğini düşünüyorsunuz. Bu bir B vitamini çocuklar. C şıkkı adenin nükleotit yapılı bir koenzimdir. Evet, uzun adını hatırlayın. Nikotinamid adenin dinükleotit bakın. Adenin bulunduran bir nükleotittir. D şıkkına bakıyorum. Organik besin monomerlerinin hidrojen elektronlarının ilk alıcısıdır. Evet, glikolizden başlamak üzere çocuklar besinlerden kopan elektronların, hidrojenlerin ilk tutucusudur.
Ve sonra E şıkkına bakıyorum. Bu hidrojenleri başka bir alıcıya verip yükseltgenirken ATP üretilir. Üretilir, evet. Üretilir ama her zaman mı üretilir? İşte çocuklar çok önemli bir noktadayız. Hatırlıyor musunuz? NAD'ların hidrojenleri ETS reaksiyonlarında, kemiozmozda kullanıldığında 2,5 ATP kazandırıyor. Öğretmenim neden bu doğru değil? Çünkü çocuklar bu durum oksijensiz solunumun ETS'si ya da oksijenli solunumun ETS'sine yakındır. Orada sayılar değişir ama ATP elde edilir. ETS olan oksijensiz ve oksijenli solunumda. Fakat fermentasyonda NAD'lar hidrojenleri ETS mekanizmasına değil, yine sitoplazmada piruvik asit gibi, asetaldehit gibi başka bir son alıcıya verir. İşte bu sırada ATP üretilmez. Altını çizin çocuklar. Fermentasyondaki NAD'ların enerji değeri maalesef yokmuş. İşte bu soruda bunu sorguluyor. Bakın yeni bir şey öğrendim. Devam ediyorum. Altıncı sorudayım. Yine oksijenli solunumun aşamaları var. Glikoliz, Krebs çemberi ve ETS. Bu üç aşamayla ilgili çocuklar eşleştirmeler varmış. Bu eşleştirmelerle ilgili hangisi doğru değildir? Glikoliz eşleşmesi ATP tüketilir mi? Evet. Üretilir deseydi doğru olacak mıydı? Evet. ETS reaksiyonlarında kemiozmozla ATP üretilir mi? Evet. Oksidatif fosforilasyonla üretilir deseydi doğru olacak mıydı? Evet. Krebs çemberinde karbondioksit üretilir. Krebs çemberinde iki karbonlu asetil koenzim A parçalanır. Dolayısıyla iki tane karbondioksit üretilir. Doğru. ETS reaksiyonlarında NAD indirgenir. NAD'ın indirgenmesi nasıl mümkündür? Hidrojen almasıyla, elektron almasıyla ama ETS reaksiyonlarında sanki veriyor, yükseltgeniyor gibi. Neyse geçelim son şıkkımıza. Krebs çemberinde FAD indirgenir. Doğrudur çocuklar. FAD farklı olarak sadece bir yerde Krebs çemberinde hidrojen alır ve indirgenir. Oysa Denizli'deki cümle ne olmalıydı? ETS reaksiyonlarında NAD yükseltgenir olsaydı doğru olacaktı. Çocuklar 7. sorumuzdayız. Bir hücrenin sitoplazmasında gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisine bakarak hücrede yeterli oksijen olup olmadığını, olduğunu düzeltiyorum, kesinlikle söyleyebiliriz. Yani ortamda kesin oksijen var dedirten yargı.
Bakıyorum ATP üretimi ve tüketiminin gerçekleşmesi. Çocuklar oksijenli oksijensiz her şartta ATP üretilir de tüketilir de, kesinlik yok. Fosfogliseraldehitin piruvik asit molekülüne dönüşmesi glikolizdir. Glikolizin gerçekleşmesi hem oksijenli hem oksijensiz şartta olduğuna göre kesinlik yok. NAD'ın elektron vererek yükseltgenmesi bu fermentasyonda da olur, oksijenli solunumda da olur, oksijensiz solunumda da olur. Kesinlik yok. NAD'ın elektron alarak indirgenmesi, çocuklar bu da hem fermentasyonda hem oksijenli solunumda hem oksijensiz solunumda. Şuraya bakar mısınız? Laktik asidin piruvik asit molekülüne dönüşmesi. Öğretmenim burada bir yanlışlık var. Bizim bildiğimiz piruvik asit laktik aside dönüşür. Çocuklar piruvik asit laktik aside şartlar oksijensizse dönüşür. Kaslarınızı hatırlayın, karaciğerinizi hatırlayın. Sizin vücudunuzda çizgili kaslarınızın ürettiği laktik asit moleküllerinin tekrar şartların oksijenlenmesi halinde gerisin geri piruvik aside dönüştürüldüğünü, gerekirse oksijenli solunuma, gerekirse tekrar glikoz ve glikojene geri dönüştürüldüğünü hatırlayın. Çocuklar, piruvik asidin laktik aside dönüşmesi şartların oksijensiz olduğunu, laktik asidin piruvik aside geri dönüşmesinin ise şartların oksijenlendiğini gösterir. Öğretmenim, burada çok zor bir soru sormuşsun. Çocuklar, bakın ben de zaten bu soruyu sorarken size kesin çıkar diye sormamışım. Bak yukarıda ne diyor? Bu soru çıkmayabilir ama en azından bir ayrıntıyı bize anlattı. Devam ediyorum çocuklar. 8. sorudayız. Oksijenli solunum sırasında gerçekleşen olaylardan bazıları verilmiş. Bakın bu bir sıralama sorusu. Bu olayların gerçekleşme sırası aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru yazılmıştır? Çocuklar sıralama sorusu sıklıkla kullanılıyor. Size tavsiyem oksijenli solunumda glikoliz, Krebs ve ETS dizisini unutmayın. Mesela şu birinci ifade zarlar arası boşluğa protonların pompalanması. Bu ETS reaksiyonları üçüncü en son adım karbondioksit, Krebs. Burada glikolizle ilgili bir olay var mı? Onu bulun önce. Bak buluyorum çocuklar, ATP moleküllerinin tüketilmesi tepkimenin başındadır ve glikolizdedir. Glikolizle ilgili başka bir şey var mı? Var, mesela NAD indirgenebiliyor. Ama önce hangisi? Önce çocuklar ATP moleküllerinin tüketilmesi ve tepkimenin başlamasıdır. Sonra NAD indirgenir yine glikolizde. Böylece 3 ile başlayıp 5 ile devam etmeli. Seçeneklerimde 3 ile başlayıp 5 ile devam eden tek seçenek var ama ben sıramı tamamlamam gerekiyor. Bazen tuzağa düşürüyor beni soru.
Çocuklar sonra Krebs çemberiyle ilgili olan var mı? Var. Suyun oluşması ETS ile ilgili. Proton pompası ETS ile ilgili. Ha, karbondioksitin oluşması Krebs ile ilgili çocuklar. Peki hangisi? 1 mi 4 mü? Hatırlarsanız çocuklar, hidrojen elektronlarının zarlar arasında proton pompasında çalışıp enerjisi düşmeli ki sonra bu hidrojenler gidip oksijenle buluşup suyu oluşturmalı. Bakalım doğru yapabilmiş miyiz? Evet. 3, 5, 2, 1, 4 şeklinde bir sıralamamız olması gerekiyor. Çocuklar kesin çıkar dediğimiz 9. sorumuzdayız. Önemli bir soru bu yalnız. Oksijenli solunum tepkimelerinde substrat olarak proteinler, yağlar ve karbonhidrat monomerleri kullanılabiliyor. Doğru çocuklar. Önce kim tercih ediliyor? Karbonhidratlar. Onlar azalır, yağlar, proteinler son tercih hatırlarsanız. Farklı organik besin monomerlerinin oksijenli solunum tepkimelerinde kullanılması sonucu aşağıdakilerden hangisi farklılık göstermez? Yine olumsuzluk sorusu çocuklar. Bakıyorum, Adana'yı okuyorum. Tepkime sırasında tüketilen oksijen molekülü sayısı. Çocuklar, oksijen molekülü sayısına ne karar veriyor biliyor musunuz? Organik besinin yapısında bulunan hidrojen sayısı. Çünkü oksijen hidrojenle buluşarak suyu oluşturuyor oksijenli solunumda. Öyleyse soralım. Proteinlerin yapı taşı olan amino asitlerin, yağların yapı taşı olan yağ asitlerinin ve karbonhidratların yapı taşı olan glikoz moleküllerin hidrojen sayıları eşit mi? Hayır çocuklar, en yoğun yağlarda hidrojen var. Öyleyse bu hidrojenlere bağlanmak üzere, tutmak üzere tüketilen oksijen sayısı aynı olmayacaktır. Farklılık gösterecektir. Bizden ne isteniyor? Fark göstermeyecek isteniyor. Tepkime sonucu oluşan su molekülü sayısı. Birinci cümlede tanımladık çocuklar. Hidrojen sayısı farklıdır. Doğal olarak bu hidrojenlerin kullanılarak üretileceği su molekülü sayısı da farklıdır. Tepkime sonucu oluşacak son ürünlerin çeşitleri. Burası fazlasıyla önemli çocuklar. Son ürün çeşidi, sayısı demiyor bak. Her üçünün de kullanılması sonucunda karbondioksit ortak olarak oluşur, su ortak olarak oluşur, ATP ortak olarak oluşur. Öğretmen fark göstermiyor. Hayır çocuklar. Proteinlerin yapı taşları olan amino asitlerde şu ikisinden farklı olarak azot var. Dolayısıyla çocuklar azotun amonyak şeklinde deaminasyonla tepkimeyi terk ettiğini hatırlıyor musunuz? Öyleyse amino asitlerin, proteinlerin kullanımı sonucunda amonyağın oluşması bir fark göstergesidir. Sonuçta oluşan karbondioksit sayısı. Çocuklar, bunların karbon sayıları aynı değil ki.
Amino asitlerin 2 karbondan 3 karbona, 5 karbona değişen karbon sayısı var. Yine karbonhidratların, yağ asitlerinin inanılmaz çok sayıda karbon sayısı var. Dolayısıyla kullandığınız monomerin karbon sayısına bağlı olarak oluşan karbondioksit sayısı da değişiklik gösterecektir. Ne kaldı geriye? Bir NAD ile, bakın tek NAD, kemiozmozla üretilecek ATP sayısı. Çocuklar NAD sayısı değişir. Birinde çok, birinde daha az. Çünkü hidrojen sayısı değişiyor. NAD'lar hidrojen taşıyor. Onu sormuyor. Bir NAD. Bir NAD'ın taşıdığı hidrojenlerin kemiozmoz sırasında, o ETS sırasında çocuklar hatırlarsanız 2,5 ATP kazandıracaktır. Bu hidrojenlerin buraya amino asitlerden mi, yağ asitlerinden mi, glikozdan mı geldiğinin önemi yoktur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı da budur. Arkadaşlar kesin çıkar soru çözüm derslerimizden birinin daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.